Günaydın arkadaşlar. Saat yedi on beş. Biz bugün erkenden kalktık. Şöyle ebe gömecinin kalın yapraklarını e, keçilerim için ayırdım. Taze yapraklarını mutfağa aldım. Onların üzerine kaynar su döküp kaldırıyorum. Kışın böyle sarma filan sararız diyerekten. Yaprağımız da var ama ebe gömecinin şifası bir başka. Sabahleyin erkenden, çok erken kalkıyoruz. Sabah namazından sonra yatmıyoruz. Böyle e, şeyler yaptık. Tepecikler yaptık. Buna ne deniyor bilmiyorum. İşte böyle böyle toprağa yığdık. Üzerine damlama hortumu yerleştireceğiz. Onu abimde gördük. Çok hoşumuza gitti. Çapa falan yapmamıza gerek kalmıyor ve çok güzel ürün alıyoruz diyerekten. Üstüne de naylon aldık. Naylon sereceğiz. Böyle dört tane yaptık. Biber, domates ve çilek koyacağım buraya. Diğer tarafları da ektim. Orayı da göstereyim size. Dün akşam ezanına kadar burayla uğraştık. Vallahi çekemedim doğrusu. Şimdi şöyle yaptık. Ee, ben e, gübre atarken göstermiştim. Sonra damlama borularını yerleştirdik. Sonra damlama borularını pardon damlama borularına şöyle şöyle sabitledik. Göstereyim. Tahta çaktık, bağladık, sabitledik. Şimdi şöyle kırmızı gördükleriniz var. Onlara su akıyor, meme deniyor. Onları yerleştiriyor. Şimdi ben de dün hepsini ektim. Buraya domates ektim. Buraya salatalık ektim. Yetersiz kaldı. Biraz daha alacağız. Patlıcan, hem kemer patlıcan hem topak patlıcan. Bamya, barbunya, fasulye. O tarafa da kabak, karpuz, kavun ektik. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Sabahleyin keçilerimizi yaydık, sağdık. Şöyle köyden size manzaralar. Şeyleri de biçtirmiştik. Hmm, yoncaları. Onlar da daha toplanacak. Yapamadık. Şöyle. Biz bu kadar alanı yaptık. Çünkü keçiler rahatlık vermeyecek. Bunlara da bir şey çevirmek zorunda kalacağız. Bakalım şimdilik böyle. Evet arkadaşlar, bu memeler nasıl takılıyor gösterelim size. Şöyle çiviyle deldik. O yerine de şöyle zaten şeyler var. Gösteremedim. Şöyle. Ellerimizin halini görüyor musunuz? Böyle yeri var. Bu yere hemen pat diye geçiriveriyor.
Şöyle yaptı bakın, deldi. Akşam biraz su vermiştik. Hemen pıt diye geçirdi. Oradan damla damla damlayacak. Ona göre şey yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ben biberlerimi ektim. Ama ne zorlukla ektim. Gerçekten çok yoruldum. Önce göstereyim. Böyle toprağı, ay pardon. Önce toprağı böyle yığdık. Böyle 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 yaptık, yığdık. Sonra başlarına böyle kazıklar diktik. Sonra damlama hortumunu böyle bunun üzerine yayacağız. Sonra ister onların memeleri var, takacaksınız. İsterseniz bir iğneyle deleceğiz. Sonra böyle fideleri, yani çapa yapmamak için böyle yaptık. Normal düz ekebilirdik. Şimdi buraya köy biberi, Charleston biber, e, süs biberi, e, yedi veren, sarı süs biberi, kapya biber buraya ektik. Bir sıra daha yapacağım şuraya. Dolmalık biber ekeceğim. Dolmalık biber fidem çok fazla. E, buraya bir sıra domates yapacağım. Naylonum yetmedi. Bir sıra da çilek yapacağım. Vallahi bu kadar yani. Başka da bir şey ekmeyeceğim. Çok yoruldum. İlaçlama yapmak için şöyle bir şeyleri de ayarladım. Kovaları. Onun içerisine e, ilaç koyacağım. O ilacı da söyleyeyim size. E, ağaçlarımı, ekmiş olduğum ağaçların köklerini kuvvetlendirmek için şöyle şuraya gördüğünüz gibi şeyin içerisine, köpüğün içerisine e, nane dikmiştim. Ebe gömecim, lavantalar. Şuraya da dereotu diktim. Şuraya da. Bakın temizlik yapıyoruz. Her taraf her tarafta. Şuradaki ocağımı da yıktım. Onun üzerine böyle bir şey almıştım. Onu koydum. Mantızımızı koydum. Şöyle e, şey fidelerimiz var. Ceviz fidelerimiz var. Burada da odun falan kırıyoruz. Burayı da sezona açtık bakalım. Sobamızı sildik şöyle. Toprak kaplarımızı koyduk. Ocağımızı, lavabomuzu. Tabii buralar hep yıkanacak. Çok yorulduk, çok. Akşam olunca tarladan böyle bütün ekiplerini toplayan geliyor arkadaşlar. Burada ekip ekip çalışıyorlar. Çok büyük çiftçilik yapıyorlar. Böyle bizim gibi ufak çiftçi değil. Buradaki kişilerin hepsi büyük çiftçi. Büyük alanlar ekiyorlar. Bizim de alanımız bu kadarcık böyle. Bize yetiyor elhamdülillah, çok şükür. Şöyle.
Şöyle e, şeylerimizi de, yoncalarımızı da biçtirmiştik. Kurudu. Şöyle şöyle kümeler halinde toplayacağız. Hepsini bir yere yapacağız. Bir adam gelecekmiş. O saman yapacak. Ondan sonra işte kaldıracağız. Herhalde şuraya kaldırırız. Bilmiyorum artık. Ona göre ayarlarız. Patlıcanımız, domatesimiz, işte fasulye, barbunya. En son şu salatalığın ucu kalmıştı ya. Bakın şuraya. Oraya da salatalık fidesi diktim. Evet, salatalık fidesi diktim. Fide olarak değil de tohum getirmiş Faruk. Kavun tohumu, karpuz tohumu diktim. Ama dikim bu kadar. Bitti. Patatesleri de birazcık şey e, toprak ilave ettim. Patateslerim bayağı bayağı çıktılar şöyle. Onları da böyle duvar dibine koydum. İnşallah hastalık, böcek möcek yapmazlar. Evet arkadaşlar. Yoncalarımızı biçmiştik. Şöyle bir araya topladık. Sonra da traktöre şöyle dolduruyoruz. Bu arada yağmur geliyor. Bu arada yağmur geliyor. Yoncalarımızı çok kısa sürede toplamamız lazım, ıslanacak. Evet arkadaşlar, yoncalarımızı topluyorlar orada ıslanmadan. Bir an evvel inşallah koyarız. Çiçeklerimi şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel oldular. Cacık gibi oldular. Maşallah maşallah. Bunlar bir de açsın, açınca göstereyim size. Çok güzel bir çiçek. Kendi kendine büyüyor, çoğalıyor. Harika bir çiçek. Ben de şuraya şey ekmiştim. Aslan ağzı. O da çok güzel, kocaman oldu. Bir de şu kapıdan çekeyim. Şöyle. Bu sefer yoncayı biz kısayken biçildi. Çok fazla sulanmadı filan, o yüzden. Ee, bunu kendi e, keçilerimiz için kaldıracağız. Sonraki çıkan yoncaları şimdi sulama boruları filan yerleştireceğiz yine. Sulayacağız. Artık bunu garaja takmaya götürüyor Faruk. Ondan sonrakileri herhalde balyalatırız. Şimdi balyalatmadık.
Biz kendi hayvanımıza vermek için hem kısaydı bir de. Bu zaten geçen sene ekilmişti. Bu e, bir sene e, de iki kere biçtik. Bu üçüncü biçişimiz yani. Yoncayı, evet. O zaman hayvanımız yoktu. Buradaki akrabalara verdik. Bunu artık kendi hayvanımıza kaldırıyoruz. Evet arkadaşlar. Garajların arkası bizim burası. Şöyle keçiler buraya gelmiş. Burada otluyorlar. Hemen hemen bir saattir burada otluyorlar. Herhalde burada güzel bir ot var. Buradan hiç ayrılmadılar maşallah bugün. Ben de korktum bunlar nerede diye. Hı. Bir yandan da hemen hapıdık hapıdık emiyorlar. Bak bak bak. Burası da mısır tarlası arkadaşlar. Bak çok büyük bir mısır tarlası. Ta nereye kadar? Böyle biz buraya bir şey ekmiyoruz. Burası da bizim mera gibi kullanıyoruz. Keçilerimiz için. Daha doğrusu buraya daha fırsat gelmedi. İnşallah ileride burayı da farklı bir şeyde düşünürüz. Bilmiyorum şimdilik. Ben bir ara şuraya soğan falan ekmiştim. Geçen sene mi? Evvelki sene. Geçen sene, geçen sene. Geçen sene soğan ekmiştim. Baksanıza. Bir de diyor fark. Keçiler yemiyor, yemiyor. Oho, bitmiş. İyi olmuş. Baş soğan olarak kalır. Şöyle. Baksana üstünü biçmiş gitmişler. Evet, bahçemizden görüntüler. Burası ana büyük kapımız. Bahçemizin. Yağmur da çileşiyor. İnşallah yağar ya Rabbim. Çok güzel iri iri damlalar ama şöyle yürüyerek gidelim.
Yoncamızı ıslanmadan koyarız inşallah. Şöyle bir fasıl. Yağıyor geçiyor, yağıyor geçiyor. Öyle çok aşırı bir yağma yok. Şurası da ekmiş olduğumuz yer arkadaşlar. Kazlar. Evet, hindiler. Hey, aa! İn çabuk. İn. İn aşağıya. İn kız. Nasılsın Diyanacığım? Seni gebertirim seni. Sen buralara kadar hoplama sakın. <laughs> Oy, paşama bak. Çok yaramazlar, çok. Birinin ayağına diken batmış. Topallıyor. Biz de korktuk ayağını bir yere vurdu diye. Ondan sonra baktık diken varmış, artık çıkarttık. Şükür şimdi iyi. Oynaşmak istiyorlar tabii ki. Şurada birazcık kaldı. Onu da doldursunlar. Yonca işimiz de bitti arkadaşlar. Çok az kaldı. Yağmur olmadan inşallah şu da biter. Bugün ağaçlarımızın kenarlarını da arkadaşlar böyle bellettirdik. Ben böyle tel geçirdim. Kazlar, keçiler falan yemesin diyerekten. Bu da e, aşının altından tutmuş. Olsun, tutmuş sonuçta. Buraya tekrar bir tel geçireceğiz. Mecbur çünkü keçiler yemesin diyerekten. Ağaçlarımızın dipleri güzelce böyle budandı. Geçen sene böyle şey geçirmiştim. Yemesinler diyerekten. Bu sene artık tel geçireceğiz. Şurada bıldırcınlarımız pıtır pıtır geziyorlar. En küçücüğümüz şurada. Minicik. Kuş kadar o. Şunlar süs tavuklarımız. Bunlar çok fena.
Şimdi şuradan bakayım. Tavuğumuz yatıyor yumurtlamada. Burada bir yumurta var. Hı. Buradan böyle kapı açtık onlara küçücük. Oradan girip çıkıyorlar. Şu küçükler. Yoksa ördekler, kazlar hepsi bir arada ya, bunları ezerler. Evet. Bir de size şu güzelliği göstermek istiyorum. Maşallah, maşallah, maşallah. Maşallah. Şöyle. Küpelimi gördünüz.